Son bir VTR'miz var. Mevlüt sevgili seyirciler. Mevlüt sağ olsun bütün Yetenek Sizsiniz boyunca bizim seyircilerimizle bütünleşti, onları eğlendirdi. Bir dakikalık bir VTR'si var. Bizim için önemli bir VTR çünkü çok katkısı oldu. Şimdi Mevlüt'ün VTR'sini seyrediyoruz.
Arkadaşlar hepiniz Yetenek Sizsiniz Türkiye'ye. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğlenmek isteyenlerden bir gürültü alabilir miyim lütfen? Hoş geldin. Tanıyalım seni. İsim?
Özkan.
Özkan, nerelisin?
Hatay.
Şey gibi, görev adamı gibi. Özkan, Atay. Bu grubun ismi ne? Kıpraşmak yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Asayiş Berkamil. Abi, yani büyüklük farkıyla. Veriyor musun? Tamam, bak ne güzel abi, alkışlıyoruz. Örnek Hacettepe'li.
Pump it! Pump it! Pump it! Pump it! On it so let's get it on now.
Merak etmeyin, size bu eziyeti çektirmeyeceğim. Evet.
Evet, Mevlüt'e de çok teşekkür ediyoruz.